Değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size e, BabyBjörn Mini üç D kangurumuzun tanıtımını yapacağız. E, kangurumuz sıfır grupla bir yaşa kadar, e, on bir kilograma kadar bebeğinize kullanabileceğiniz, e, öne takılabilen bir modeldeki bir kangurumuz. Ürünümüz paketi bu şekilde geliyor. Paketimizi açmak istediğimizde şuradan sağda solda kulakçıkları açtığımızda şöyle ürünümüz bu şekilde açılıyor. Paketimizin içerisinde bir kullanma kılavuzumuz, bir de bebeğinize mama yedirirken dökülmesin diye bir mama bölümümüz çıkıyor. Ürünümüzü kurmak istediğimizde öncelikle ürün paketinde emniyet olan iki adet şöyle etiketimiz var. Bu etiketlerimizi kangurunun üzerinden, askılı kemerin üzerinden çıkartıyoruz. Ürünümüzü kurmaya başladığımızda şu şekilde öncelikle şunu göstermek istiyorum size. Buradaki BabyBjörn yazısı mutlaka yukarı gelmesi gerekiyor. Yani şuranın bakıldığında düz okunması gerekiyor. Bu şekilde kanguruyu kemer askılığını taktık. İkinci evrede kangurumuzu alıp bu şekilde BabyBjörn yine aynı şekilde aşağı gelecek ve okunabilir moda gelecek bir şekilde. Sağda solda bulunan iki adet kilit sistemimiz mevcut. Şuraya taktık. Şöyle. Taktıktan sonra da kangurumuzu alıp şurada bir kırmızı, burada da bir mavi. Şöyle klipslerimiz var. Maviyi maviye oturttuk. Kırmızıyı da burada kırmızıya oturttuktan sonra eğer ki istiyorsak ki bebeğimiz bize baksın, burası boyun desteği olsun diye buradaki kilit sistemini şuradaki tuşa şu şekilde ve buradaki kemer sistemini buradaki tuşa takıyoruz. Bebeğimizi oturttuğumuzda bebeğimizin yüzü bize bakacak. Eğer istiyorsak ki bebeğimiz karşıyı görsün, buradaki kilit sistemimizi açıp bunu aşağı doğru indirip emniyet kemerimizi aynı şekilde yerine taktıktan sonra bu şekilde bebeğimiz karşıyı izleyebiliyor. Biz e, bunu kullanırken bakın burada bir kemer ayarlama bölümümüz var. Bebeğimizin omuzlarına göre bunu rahatlıkla gerdirip açma sistemini yapabiliyoruz. Aynı şekilde burada e, kullanırken de şuradaki boşluk olan kumaş sistemini yukarı doğru çektikçe bebeğimizin poposunun geldiği alanı rahat bir şekilde uzatabiliyoruz. Kumaş yukarı çıktıkça ürünümüzün e, oturma alanı genişliyor. Aynı şekilde kangurumuzu biz kullanırken sırt kısmında Buradan kendi vücut yapımıza göre ayarlayıp buradaki kemerlerden kilomuza göre, bel kalınlığımıza göre rahat bir şekilde ayarlama işlemini yapabiliyoruz. Ürünümüzü çıkartmak istediğimizde burada bir mavi tuşumuz var. Basıp bunu yukarı doğru kaldırdığımızda tuşa basmadan kesinlikle yukarı doğru çıkmaz. Burada mutlaka tuşa basarak bunu çıkartmamız gerekiyor. Aynı şekilde şuradan kilit sistemlerini açtığımızda buradan biz ürünümüzü tamamıyla e, sökebiliyoruz. Ürünümüzün burasında şunu yakın göstermek istiyorum size. Bakın maksimum şöyle hem kullanma özellikleri şemaları vardır hem testleri vardır. Biz bunu maksimum e, on bir kilograma kadar kullanıyoruz. Yani ortalama e, bebeğimiz de on iki on üç ay yapıyor bunu. Bunu eğer ayarlamak istiyorsak bebeğimizin boy yüksekliğine göre şuradaki kumaşı içeri doğru alıp buradan çekme, çekerek rahat bir şekilde bu işlemi şöyle yapabiliyoruz. Aynı şekilde gerdirmek istersek buradan çekerek aşağı doğru gerdirme işlemini yapabiliyoruz. Ürünümüzde farklı model, farklı renkler mevcut. BabyBjörn üç D Mini üç D Kanguru diye geçiyor ürünümüz. Ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizden, Gürkan Bebe e, İstanbul Bahçelievler Kadir Has'taki mağazamıza gelip görebilirsiniz ve İslam, Gürkan Bebe e, Instagram sayfamızdan takip ederek bütün ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Gürkan Bebe olarak şimdiden size iyi alışverişler dileriz.